Konumuz beyin.
Evet.
Hoş geldiniz sevgili Zülküf Önal. Mehmet Zülküf Önal.
Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Nöroloji doktoruyum. Yaklaşık otuz beş yıl oldu doktorluk hayatına başlayalı. İşte akademik süreçleri tamamladım ama şimdi sadece Mehmet Zülküf Önal olarak karşınızdayım.
Devam ediyoruz hayatımıza. E, nöroloji nedir? E, bunu öğrenmekle başlayabilir miyiz acaba sohbetimize?
Ee, birazcık toz ve gaz bulutuna gitmeden, yani biraz daha öncesinden ha, kısa bir geçmişle başlayayım aslında nörolojiyle ilgili.
Buyurun, buyurun. Peki. Nasıl isterseniz.
Nöroloji beyin bilimi aslında. Fakat yıllar önce dahiliye ve hariciye tıp konusundaki ayrım yapılmadan önce dahiliye hastalıklara bakanlar işte ateşli hastalık olsun, hareket bozuklukları olsun, unutkanlık olsun, bayılma olsun, onlar öyleydi. Tabii yüzyıllar içinde tıptaki gelişmelerle herkes branşlaşmaya başladı.
Sanki asabiye ile başladı değil mi nöroloji?
Aslında e, çok yakın zamana kadar, yani çok yakın zaman dediğim yetmiş yıl falan oldu, bin dokuz yüz altmışlara kadar da aslında dahili branş içinde nöroloji ve psikiyatri beraberdi.
Hmm.
Daha sonra nöroloji ve psikiyatri ayrıldı. E, sonuçta herkes kendi alanında özel e, eğitimler almaya başladı. Tabii bu süreç daha da ilerledi. Artık neredeyse hastalıklarla özelleşmiş hekimlikler olmaya başladı. Alzheimer doktoru gibi, nöroloji için söylüyorum.
Hı hı.
E, epilepsi doktoru gibi, inme doktoru gibi.
İnme doktor. Evet.
Yani artık tek başına bir hastalığı dahi bilmek çok zor. Halen birçok eksikliklerimiz var. Evet, hepsi konusunda bir bilgimiz var. Hemen hemen her şeyi biliyoruz gibi görünüyor olabilir. Ama bizim branşımızda da hastalıklara yönelik özelleşmiş hekimlik e, söz konusu olmaya başladı.
Başladı.
E, ben inmeyle başlayıp işte demans süreciyle devam etmiş bir hekim olarak karşınızdayım. Ama diyeceksiniz ki tıp eğitiminde siz göz görüyorsunuz, üroloji eğitimi alıyorsunuz, cerrahi alıyorsunuz.
Evet.
Evet, almamız gerekiyor.
Çünkü beyin. Evet.
Ne doktoru olursanız olun, vücut bir bütün.
Evet.
Gözünüzdeki, göz kapağınızdaki bir düşüklüğün bir akciğer kanseri işareti olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Bunları sonraki programlarda konuşalım hocam.
Yani, yani bir göz doktoruna gidip göz kapağındaki düşüklüğün bir akciğer hastalığına bağlı gelişebileceğini bilmeniz gerekiyor. O yüzden akciğeri de bilmemiz gerekiyor. Ya da işte beyinde bir kanama oldu, böbrekte kanamalı bir hastalıktan sonra oluşmuş olabileceğini bilmeniz gerekiyor. Mesela polikistik E, hem, e, hematüriye neden olan bir böbrek hastalığı var.
E, e, hematüri nedir?
O e, kan, kanlı idrar yapan o hastalığın beyninde anevrizma olabileceğini bilmeniz gerekiyor.
İdrar yapmak. Evet. E, beyindeki anevrizma, anevrizma demek ne demek?
O yüzden bütün vücudu biliyoruz.
Yani baloncuklar.
Baloncuk.
Evet.
Bunlar
Çok çok tıbbi terimlerle konuşursa buradaki hocalarımız biraz acaba izleyicilerimiz ne dedi, ne demek istedi filan der mi diye kusura bakmayın, kesiyorum.
doğru, haklısınız.
Özür dilerim.
Yani şimdi bizi niye bunları okuduk?
Evet.
Evet, vücut bir bütün.
Evet.
Bunun bir parçasıyla ben ilgileniyorum. Beyin kısmıyla ben ilgileniyorum.
Evet.
Ama cerrah değilim.
Şimdi oraya, onunla ilgili soru sormak istiyorum. Ee, birçok halk, halk içinde e, kişilerden, insanlardan görüyorum ki ben beyinciye gideyim diyor mesela beyin.
Evet, beyin, beyin doktoru.
Ha, şimdi ama ameliyat etmiyorsunuz.
Beyin doktoru,
Dolayısıyla anladığım kadarıyla tanıyı siz koyuyorsunuz, yönlendiriyorsunuz ve ameliyatı yapan beyin cerrahları ayrı.
beyin cerrahları. Evet.
Evet.
Beyinle ilgilenen klasik olarak psikiyatri, nöroloji ve beyin cerrahisi bilim dalları var.
Evet. Evet. Evet.
Dünyada bu böyle.
Evet.
Hastanın herhangi bir problemi olduğunda, beyinle ilgili olduğunu düşünüyor ise, evet, bizlere geliyorlar. Doğrudan beyin cerrahına da gidebilirler. Doğrudan psikiyatriye de gidebilirler. Doğrudan nöroloji doktoruna da gidebilirler. Ama yine şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. İşte bana bir yakınmasıyla gelen hastaya sizin psikiyatriye gitmeniz gerekiyor dediğimde ciddi bir defansla karşılaşabiliyorum. O hastayı ikna etmek çok zor. Hmm. Psikiyatristleri deli doktoru olarak görüyorlar.
Maalesef.
Aslında akıl sağlığı hepimiz hepimiz için gerekli olan bir şey.
Nı korumak
Yani psikiyatriye gitmek, psikiyatrinin çözüm üreteceğini bilmek, onların bu konuda daha eğitimli olduğunu bilmek, bunlar için ikna etmekte zorlanıyoruz. Ya da cerrahi gerektiğinde, cerrahiye gönderdiğimde o hasta ameliyat olmuş, kötü olmuş. Evet, o hasta ameliyat olmuş, kötü olmuş ama o hasta geç gitmiş. Komşum oldu, iyi olmadı. Evet, çünkü o hasta doktor doktor gezmiş, ameliyat önerilmiş, başka yöntemler denemiş, alabalık dahi denemiş. <laughs> Ee, sonuç alamamış. Artık öyle bir noktaya gelmiş ki ya ameliyat olacak ya olacak. E, ameliyatta hani birçok hastalıkta erken tanı, erken tedavi dediğimiz bir süreç var.
diyoruz.
O zamanı geçirmiş ama son bir şans, artık dayanılmaz bir noktada yakınmaları, ameliyat olması gerekiyor. Tabii ki fayda görmeme olasılığı artıyor. O yüzden her şeyi zamanında yapmak lazım. Doktorlarınıza güvenmeniz gerekiyor. O konuyla ilgili evet birkaç kişiye mutlaka sormalısınız tabii ki. Ama ortak bir paydada buluşmak, vakit kaybına maruz kalmamak için zamanında yapıp zamanında gerekli tedavi almakta yarar var.
Ee, akıl sağlığı demeyeceğim. Bunu e, <laughs> psikiyatrik, e, psikiyatri doktorlarımızla e, konuşmayı tercih edeceğim. Beyin sağlığımızı korumamız için neler yapmalıyız e, Zülküf Bey?
Beyin sağlığı derken beynimizin korunmasından bahsediyorsak aslında bütün vücudumuz için geçerli kurallar var.
Evet.
Nasıl? Daha çok kalp sağlığından bahsediliyor. İşte tuzunuzu kontrollü kullanınız, işte uykunuza dikkat ediniz, e, dengeli besleniniz, sebze ağırlıklı besleniniz.
Şu tuzları kullanın, bu tuzları, evet.
Bu kalp sağlığı için geçerli, beyin sağlığı için geçerli bu durum, karaciğer için geçerli, akciğer için geçerli. Aslında bütün vücudun sağlığı yediğimiz, içtiğimiz ve günlük hareketlerimizden kaynaklanıyor. Sedanter dediğimiz hareketsiz bir hayat tarzı kabul edilebilir bir hayat değil.
Durağan mı demek? Sedenter, ha, hareket etmeden.
Evet, hareket etmemek, hareket etmemek, masa başında oturup hiç hareket etmemekten bahsediyorum.
Evet. Aman gençlerimize, aman gençlerimize not olsun bu.
Evet, hareket etmemiz gerekiyor.
Evet.
Tabii hareketle spordan bahsetmiyorum. Spor konusunda da e, birçok meslektaşımın karşı çıkacağı düşüncelere sahip olabilirim ama genel olarak rekabetçi spora karşıyım diyebilirim. Evet, yürüyüş yapınız.
Hareket ayrı bir şey.
Evet, yürüyüş yapınız, yüzünüz, egzersiz yapınız, tek başınıza her türlü fiziksel aktiviteyi lütfen yapınız.
Evet.
Yapmak da zorundayız aslında.
Evet.
Ama onun dışında travmaya maruz kalınacak sporların çok tehlikeli olduğunu, insan ömrüne bir katkı sağlamadığını da bilmemiz gerekiyor. Yani bir futbolla uğraşmak ya da halterle ya da boksla uğraşmak, bunlar insan ömrünü kısaltan sporlar. Travmaya maruz kalmak, insanın doğasına, bedenine, fiziğine aykırı şeyler.
Güç harcandığı için mi? Ya da şöyle örnek vereyim. Kimseyi suçlamak, şey yapmak anlamında söylemiyorum. Bunu e, diyetisyenimiz, uzmanımız daha doğrusu, e, besinle ilgili uzmanımız sevgili Elvan Odabaşı'yla da konuştuk. E, izlemeyenler lütfen izlesinler. O sporlarla uğraşan kişilere verilen takviye gıdalar, o protein tozları, şunlar bunlar. Bunlar da beyne zararlı.
Zarar sadece beyne değil, böbrek, karaciğer, bütün bir de bunların sahteleri de var.
Evet. Her şeye, böbreğe, evet. Evet.
Yani öyle bir dünyada yaşıyoruz ki içinde şu var deniyor ama aslında öyle bir şey yok.
Evet. Evet.
Ee, geçenlerde gördüm, köpek mamasını kartondan üretiyorlar.
Evet.
Kartonları işte bir hamur haline getiriyorlar. Çöpten toplanan kartonları içine koku maddeleri koyuyorlar. Çok az miktarda et koyuyorlar. Ondan sonra o kartonları köpek maması olarak gördüğümüz, kedi maması olarak gördüğümüz tabletler haline getirip bunları satıyorlar. İçini bilmiyoruz. Yani bir yerde bir kuruma, bunları denetleyen e, yapılara güvenmemiz gerekiyor. O yüzden her şeye dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bu tip protein katkıları, bu tip kas güçlendirici dışarıdan alınan maddelere de tedbirli yaklaşmak, ölçüsünü ayarlamak, bir doktor kontrolünde almak mutlak şart.
Kafamızı vurduk. Bir tümör vardı veya yoktu. Bir şey oldu. Bir kanama oldu. Bir şey oldu. Size mi gelinmesi lazım? Ya da o sağ, evet.
Kafa travması, kafa travması beyin cerrahisinin konusuna giriyor. Ama tabii ki bu konuda öncesinde neler yapılması gerektiğini tabii ki her hekim bilir.
Peki.
Yani nörolog, psikiyatrist, dermatolog olması gerekmiyor.
Evet.
Bu kişi de eğer bilinç kaybı olduysa kafasını çarptıktan sonra kendisine geldi, kaybetmedi bilincini, Fışkırır tarzda kusmaları oldu.
Evet. Evet.
Elinde kolunda bir güç kaybı oldu. Görmesi tek görüyordu, çift görmeye başladı, yüzü kaydı. Herhangi fiziksel bir eksiklik hissedildiğinde mutlaka beyin cerrahına gitmesi gerekiyor. Bu süreci bütün hekimler bilir, acil hekimi de bilir, işte uzmanlık almış olması gerekmiyor. Her türlü hekim, okul, tıp mezunu kişi bunların ne derece acil olduğunu, kime gitmeleri gerektiği konusunda kişiyi yönlendirebilir. Tümör konusunu açmışken şöyle bir şey söyleyebilirim.
Evet.
İşte otuz altı yıllık meslek hayatımda başı ağrıyan herkes kendisinin beyninde tümör olduğunu düşünerek geliyor. Beyin tümörü baş ağrısı yapmıyor.
Evet.
Beyin tümörü baş ağrısı yapıyor ama tümör başka sorunlar yarattıktan sonra ağrı yapmaya başlıyor. Beynin kendisi ağrımıyor aslında. Beyin tümörü de ağrı yapmıyor. Bunların hepsinin işte öncelikli olarak neyin neye neden olduğunu belirleyecek şekilde tespit etmemiz lazım. Baş ağrısı evet birçok sebebi olabilir. Başı ağrımayan bir insan olamaz. İnsan hayatı boyunca mutlaka bir günde olsa bir şekilde bir baş ağrısı yaşamıştır. Bunlar çok sorun değil. Ama bu baş ağrısı başı ağrıyan kişinin günlük hayatını etkiliyor ise, iş yapamaz hale getiriyorsa, ağrı kesiciye ihtiyaç duyacak durumdaysa, sıklığı günlük performansını etkiliyorsa, sosyal hayatını etkiliyor ise o zaman mutlaka bir nöroloji doktoruna gitmesi gerekiyor. Baş ağrısının yaklaşık iki yüz çeşidi varsa diyebiliriz. Bunların ayırt edilmesi lazım, tedavisinin ona göre başlanması lazım. Ama baş ağrısı yaşayan kişi beyninde tümör var diye paniklemesini gerektirecek bir durum söz konusu olamaz. Tabii ki doktora gidecek. Ama öncelikli olarak tümörü düşünmemesinde yarar var. Acil baş ağrıları var tabii ki. Bunları da ayırt etmek lazım.
E, o ne demek? Yani her başı ağrıyan hop ağrı kesici içeyim ben.
Ben şu an konuşuyorum
Evet. Aa, evet. Bir anda böyle bir şey girmek.
dedim.
Evet.
Geldi. Hayatımdaki en şiddetli ağrı.
Hmm.
Bilincimi kaybettim. Büyük bir olasılıkla beyinde bir kanama oldu demek. Bu anında olur.
Bir anda olabiliyor mu bu?
Hiçbir şey yokken e, bir ünlü sanatçımız var.
Evet.
Bir röportaj sırasında e, Ebru Gündeş e, elini başına götürdü ve bilinç kaybı oldu.
Evet.
Sonrasında biliyoruz işte beyinde bir baloncuk patlamıştı ve çok başarılı bir şekilde erken müdahaleyle tedavi edildi. Şu an hayatını sorunsuz bir şekilde devam ettirebiliyor. O yüzden baş ağrısı ciddiye alınması gereken bir sağlık sorunu ama ehil ellerde doğru yönlendirilerek doğru sonuçlar alma şansımız da yüksek.
Şimdi ya bambaşka bir şey soracağım. Şimdi siz bunu konuşabilen, derdini anlatabilen insanlar adına güzel izah ettiniz. Çocuk nörolojisiyle erişkin nörolojisi arasındaki farkı ne olur duyabilir miyiz?
Aslında çok farklı.
Hah, neden?
Ya birinci farkı çocukların fiziksel olarak yapıları gereği
Evet. Çocuk demek ne demek? Yeni doğan doğmakla kaç yaş?
bizim, bizim için, bizim için aslında on sekiz yaşına kadar.
Evet.
Bazen on beş yaşına kadar yine kabul edilebilir ama çocuk nörolojisi tamamıyla başka.
Evet.
Çocuklara has nörolojik hastalıklar var.
Var.
Çocuklara has psikiyatrik hastalıklar var. Çocuklara has cerrahi, beyin cerrahisini gerektirecek hastalıklar var. Bu yüzden branşlaşmış hekimlikler de var. Bugün Türkiye'de çocuk psikiyatrisi ayrı bir bilim dalı. Bugün çocuk nörolojisi Türkiye'de ayrı bir bilim dalı. O yüzden bunların hepsinin aslında yakın ortak özellikleri olmakla birlikte tamamıyla farklı e, tarafları da var. Biz çocuklarda demans hastalığı görmüyoruz.
Evet. Hı.
Parkinson görmüyoruz gibi. Ama çocuklardaki gerçekten yok.
Yok mu gerçekten?
Ama şu an mesela en son bildiri var. on dokuz yaşında tanık olmuş bir Alzheimer hastası yayınlandı Çin'de. Artık yaş da belki sınır olmaktan çıkacak ama multiple skleroz dediğimiz bir rahatsızlık var. Evet, çocuk genç yaşlarda, ergenlerde görül-, görülen bir hastalık. Ama onların tedavi süreci erişkinlere göre farklı. Çocuklarda ilacı verirken mutlaka kilo hesabı yapılıyor. Kiloya şu kadar miligram verilecek, şu kadar gram verilecek diye. Yetişkinlerde biz bunu pek yapmıyoruz.
Şey, nörolojik rahatsızlıklarında kilo.
Tabii tabii nörolojiden, evet evet.
Evet. Evet.
Ama yetişkinlerde böyle değil. Yetişkinlerde belirli bir dozda bir standart tabletlerimiz var, şuruplarımız var, iğnelerimiz var. Biz bunları genelde kişinin yaşına, cinsiyetine göre uyguluyoruz. Ama çocuklarda mutlaka hemen hemen yüzde yüz diyebilirim, kilosunu, boyunu dikkate alarak ilaç dozlaması ayarlanıyor. Ben doksan kiloyum, çocuk size geliyor beş kilo.
Evet.
Çocuk geliyor size on kilo. Siz yetişkine verdiğiniz ilaç dozunu ona veremezsiniz.
Veremezsin.
O yüzden bunların hepsi birbirinden çok farklı şeyler. Bizden ayrı bir bilim dalı olarak düşünmekte de yarar var.
Bizim çocukluğumuz dönemlere dönersek eğer, o dönemlerde de var mıydı böyle otizmde, Asperger'de, şuydu? Neden son zamanlarda çok bunu görüyoruz ve bunu da çocuk e, nöroloji mi ilgilenir ya da büyükler?
Çocuk psikiyatrisi ve nörolojisi birlikte takip ediyor ama bunların ortaya çıkışının sebebi şöyle söyleyebiliriz.
Psikiyatri. Anladım.
Eskiden de belki vardı ama tanı koymada sıkıntı yaşıyorduk.
Evet.
Adını koymakta sorun yaşıyorduk. Bunlar yaygınlaştıkça bunların ortak bir klinik tablosu olduğu görüldüğü için bu tanılar daha ön plana çıktı. Tabii birçok hastalık da eskiden yoktu, şimdi var. Evet var, çünkü beslenme alışkanlarımız değişti, çevre koşulları değişti.
Evet, çok önemli.
Bugün Japonya'da olan depreme üzülebiliyoruz. kırk yıl önce haberimiz olmuyordu.
Çok doğru.
Bugün sosyal medyası olsun, basın olsun, televizyon olsun, her şey bizi dünyanın en ucundaki, en ücra köşesindeki olaydan bizi haberdar edebiliyor. Üzülebiliyoruz, sevinebiliyoruz, onların acılarını, sevinçlerini paylaşabiliyoruz. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde böyle Uçaklarla her yere gidilmiyordu, mikrop taşınmıyordu. İşte Covid pandemisini yaşadık.
Evet.
İnsan ilişkileri o kadar girift hale geldi ki herkes her yere girip çıkabiliyor, herkes her yere rahatlıkla gidebiliyor. Bulaşıcı hastalıklar daha kolay yayılabiliyor. O yüzden geçmişle günümüzdeki hastalıkların yoğunluklarını mukayese etmek çok pratik değil. Koşullar değişti. Yeni hastalıklar çıkıyor mu? Evet, yeni hastalıklar çıkıyor. Çünkü o hastalıklar eskiden tanınmıyordu. Artık tanınır hale geldi.
Her bilgiye inanmalı mıyız bu Google'da veya işte internette şuna bu?
Size yol gösterebilir ama inanmak konusu biraz şüpheli ki.
Yani çünkü ona göre yani hani sekiz tane yumurta yiyeyim, yok limonu sıkayım, yok sarımsağı yiyeyim.
Evet, evet.
Ben biliyorum ki ha yani o gıdalarda bile insanın vücuduna e, yanlış etkileyecek organlar var.
Öyle bir şey yok.
O, o, o gıdaların fazla kullanılması anlamında.
Şöyle bir şey söyleyebilirim aslında.
Evet.
Bu, bu, bu soruyla çok sık karşılaşıyoruz. Bu akıllı teknoloji ChatGPT.
Evet, evet.
Doktorların yerini alacak mı? Almayacak. Alamaz.
Sanatçıların da yerini almayacak.
Evet, alamaz.
Pardon, oyuncuların.
Bence alamaz.
<laughs> Peki.
Ee, şöyle bir soru sorabilirim. Bisiklet kullanmayı biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Bir de tavla oynamayı bilmem.
Peki. Tamam. Bisiklet kullanmak için kitap okumanız yeterli değil.
Tabii.
Bisikletin üstüne oturup o gidonu düz, düşe kalka öğrenmeniz gerekiyor.
Bizzat.
Doktorluk da hastaya dokunmadan, hastayı görmeden, hastanın sesini, yüzündeki ifadeyi görmeden bunu ChatGPT'ye aktaramazsınız.
Evet. Evet, çok doğru.
O yüzden bu mesleklerin yerini alma şansı en azından yakın bir gelecekte görünmüyor. O yüzden doktorluk yaşamakla, tecrübeyle oluşabilecek bir meslek. Fotoğrafı gösterip ya da M R görüntüsünü, M R görüntüsünü ChatGPT'ye yükleyip size bir tanı söyleyebilir.
Kendimi de konuk edeceğim bir gün. <laughs> Oyunculuk anlamında. Hmm, ama
Ama hastalığın seyrini, hikayesini, yaşını, doku, doku nedir ne değildir bunları çözmesini beklemek çok zor.
nerelere gider ne olur, evet.
İmkansız ne diye denilebilir.
Çok su içmeli miyiz beynimiz için?
Ee, ağızdan aldığımız her şey aslında zehir. Miktarı önemli.
Hı.
O yüzden su örneği verdiniz.
Ay, neden onu örnek verdim?
En zararsız.
Çünkü ha, beyin de bir sıvının içinde ya. Acaba onun...
Evet, beynin büyük bir kısmı tabii ki sıvı.
Evet.
Ee, suyla başlayacak olursak su da zehir. Eğer bir insan, yetişkin bir insan günde on beş litre su içerse büyük bir olasılıkla ölür.
Tabii. Tabii bütün...
Miktar önemli.
Evet, anladım.
Yani ağızdan aldığınız her şeyin miktarı çok önemli. Normal yetişkin bir insanın iki iki buçuk litre sıvı almasını biz öneriyoruz. Ama bazı durumlarda bunu dört litreye çıkartın diyoruz. Bazı durumlarda bir litreye indirin diyoruz. Hastalıklara göre değişebiliyor su alma ihtiyacı. Ama su doğrudan beyin sağlığıyla ilgili mi? Hayır. Bütün vücut sağlığımızla mı ilgili? Evet. Yani su almalıyız tabii ki. Ama burada belki beyin sağlığıyla ilgili korunmamız gereken ne derseniz en basit olarak şunu söyleyebilirim. Şeker.
Beynin tek enerji kaynağı şeker.
Ama en zararlı olan şey de şeker.
En zararlı olan da şeker. Biz şekeri kullanıyoruz ama onun dışında vücudumuzun diğer organları, yağları, proteinleri kullanabiliyor enerji kaynağı olarak. Ama beynin tek enerji kaynağı şeker. Tabii bu şekerin enerjiye dönüşmesi için oksijen gerekiyor. Oksijen temel.
Hmm.
Ama beyin içinde şeker bir yerden sonra toksik etki gösteriyor. Demans hastalarına biz şekeri sıfıra,
E, demans ve Alzheimer konusunu, konusunu sonra konuşacağız ama.
tamam, sıfırlayın diyoruz.
Şimdi peki şeker içermez yazıyor bir takım şeylerin içinde ya da pancar şekerinden üretilmiştir.
Şeker şeker.
Hmm. Tamamen keseceğiz.
İyi şeker, kötü şeker diye ayır.
Siz kullanıyor musunuz şeker?
Kısmen kullanıyorum. Kısmen kullanıyorum.
<laughs> Peki o tatlandırıcılara falan ne diyorsunuz hocam?
Onlarla da ilgili bir, bir sürü spekülasyon var. Birçok hastalığa neden olduğuna dair. Ama bunları da evet bunlara da şöyle söyleyebiliriz.
Beyinle ilgili. Hı hı.
Her şeyi ölçülü kullanmak lazım.
Evet.
Günde on tane tatlandırıcı kullanmak, yirmi kez tatlandırıcı kullanmak evet zehir etkisi yapabilir. Ama belki bir kez kullanıyorsanız sorun yaratmayabilir. Ölçü çok önemli, miktar çok önemli. O yüzden kontrollü, kontrolü bırakmadan beslenmemiz, uykumuz, hareketliliğimiz, bunlara dikkat edersek bütün bedenimizin sağlığını korumuş olabiliriz.
Peki beyin sağlığı için çay mı kahve mi?
Ölçülü olduğu takdirde hepsi, ama kahve sanki daha ön plana çıkıyor.
De hepsi. Hmm. Bununla da ilgili bir program yapacağım sonra.
Kahve de tabii bir e, işlemden geçmemiş olması lazım.
Hmm.
Yani doğal kahveden bahsediyorum.
Çıtır çıtır yemek gibi.
Evet, doğal kahveden, filtre kahve, Türk kahvesinden bahsediyorum.
Evet. Öğütmek gibi. Evet. Evet.
Hazır fabrikasyon kahvelerden bahsetmiyorum.
Bunlar açar mı zihnimizi, şeyimiz, beynimizi?
Ee, zihni açması diye bir şey söz konusu değil. Belki konsantrasyonunuzu artırabilir. Daha uyanık hale getirirse dikkatiniz artar.
Evet.
Dikkatiniz artarsa da size verilen bilgiyi daha kolay sindirebilirsiniz. Beyin sağlığına şunu yerseniz daha iyi öğrenirim, daha zeki, öyle bir şey yok. Öyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Ama beyni uyaransız bırakmak beyin sağlığı için yapılacak kötülüklerden bir başkası.
Okumak.
Üreteceksiniz. Üretmeyi bıraktığınız zaman beyin sağlığınızı kaybedersiniz.
Üretmek.
Emeklilik olabilecek en kötü şey. Emekli olmayı hiçbir zaman düşünmeyin. Evet, yaş haddi nedeniyle emekliye sevk ediliyoruz. İşte bazı mesleklerde, bazı iş alanlarında. Ama bıraktığınız zaman da üretmeye devam edeceksiniz. Kadınlar bu konuda daha şanslı. Kadınlar hep üretiyorlar, hep hareket halindeler.
Ee, sizin böyle bir açıklamanızı okumuştum, dinlemiştim. Dedikodu yapın. Yani kadınlar deyince aklıma şimdi hani kendi aralarında yaptıkları... O yani biraz herhalde daha zihni açıyor.
Dedikodu tabii, dedikoduyla şundan, şundan bahsediyorum.
Yaşlılar babından söyledim.
Tabii bu kaba dedikodudan bahsetmiyoruz ama işte buraya gelirken kapıdaki
Tabii tabii kötü. Elbette. Elbette.
Çıktığınız merdiveni sayın anlamında söylemiyorum.
Hı. O benim branş şeyime giriyor, obsesyona.
Ama bulunduğu ama bulunduğunuz ortamda kaç kişi var?
Dört tane beş tane. Hmm.
Kimde küpe var?
Hmm.
Taktığı saat, alyansı var mı? Bunları çıktığınızda hatırlayabiliyorsanız bu dedikodu.
Tamam.
Başkasına aktarın anlamında söylemiyorum.
Anladım.
Ya da bir film seyrettiniz.
Kendi kafanızda yaptığınız egzersiz diyelim.
Egzersiz gibi düşünün.
Evet.
Ya da bir film seyrettiniz ya da bir oyunu izlediniz. Bunu lütfen başkasına aktarınız. Bir makale okudunuz, bunu bir başkasıyla paylaşınız.
Ne güzel.
Dedikoduyla bunu kastediyorum.
Tamam. Kötü manada değil.
Yani aldığınız, aldığınız bilgiyi kendinize saklamanız da doğru değil.
<laughs>
Beyin sağlığı için aktarmanız lazım. O yüzden insanlık bu noktalara gelebildi. Birilerine aktara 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 bugün sağlık, teknoloji birçok alanda bu yüzyıla hızlı bir şekilde geldik. Son yüzyılı düşünün, inanılmaz bir gelişme yaşadı insanlık. Ama ondan önce böyle milim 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 bireysel olarak bazı katkıları oldu kişilerin bilim üzerine. Ama ondan sonra işte madencilik gelişti, elektrik, elektronik, teknoloji, üretim, sanayi, sağlık, her şey korkunç bir hızla bir ivme yakaladı.
Tabii.
Bu ivme de halen devam ediyor. Daha da devam edecek. Ama buradaki temel kaynak bilginin birbirimize aktarabilmiş olması.
Aktarılması.
Kitap, kitaplar yazıldı. O kitapları işte İngiltere'de üretilen birisinin yazdığı makaleyi Avustralya'daki birisi okuyabilir hale geldi. Okuyup öğrendi. Bu iletişim, bu birlikte paylaşmak insanlığın gelişimine katkı sağladı. Bu beyin için de geçerli.
Geçerli.
Birbirimize bilgi aktarmalıyız.
Başka bölümlerde aktaracağınız bilgileri şiddetle bekliyoruz hocam. Şimdilik bu kadar.
Memnun olurum efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.